Sevgili çocuklar, hiç düşündünüz mü? Elimizle dokunduğumuz her şeyin bir anlamı var mı? Bazen bir çiçeği koparmak isteriz, rengi o kadar güzeldir ki. Ama o çiçek, aslında bize emanet edilmiş bir güzellik olabilir mi? Tıpkı bir oyuncak gibi, bir arkadaşımızın bize verdiği bir sır gibi. Emanet, bize güvenilerek bırakılan her şeydir. Onu korumak, ona iyi bakmak bizim görevimizdir. Çok eski zamanlarda, Semud kavmi diye bir topluluk yaşarmış. Onlara gönderilen peygamber, Hazreti Salih aleyhisselammış. Kavmi ondan bir mucize istemiş. Allah da onlara kocaman, bembeyaz bir deve göndermiş. Bu deve, sıradan bir deve değilmiş, Allah'ın onlara bir emaneti, bir hediyesiymiş. Ona iyi bakmaları, suyunu paylaşmaları gerekiyormuş. Ama ne yazık ki, bazıları bu emanetin değerini bilememiş. Deveyi incitmişler, ona kötü davranmışlar. Emanete ihanet etmişler. Emanete iyi bakmadıkları için, Allah Semud kavmini helak etmiş. Çünkü emanet, bize duyulan güvenin bir göstergesidir. Onu korumak, kalbimizin ne kadar temiz olduğunu gösterir. Şimdi düşünelim, bahçedeki çiçekler, ağaçlar, hatta gökyüzündeki bulutlar. Bunların hepsi bize emanet değil mi? Onları korumak, onlara zarar vermemek bizim görevimiz. Çünkü her emanet, bize fısıldayan bir sevgi sözcüğüdür. Onu koruduğumuzda, aslında kendi kalbimizi de korumuş oluruz. Unutmayın, emanetlerimize sahip çıkmak, en güzel erdemdir.